Evet arkadaşlar. Bugün ben Leon açmak istiyorum. Ama Leon'u bir türlü açtıramıyorum. Artık şu Leon'u açmak istiyorum. Şu artık bitirelim demek istiyorum arkadaşlar. Biliyorum yeni yeni gelen bir Oli var ya, Oli. Oli ama almayı değinmez. Ama az kalmış arkadaşlar. Bana şu an bana 150 kredi lazım bana. O yüzden 150 kredi de bunda. Oraya gidip kasacağım. Ve orada inşallah onu bitiririz. Videoyu da sonra Leon'u da alabiliriz. Adama bak, adam benden kaçıyor. Neyse. Dur. Bir kontrol edeyim. Aha, buldum seni. Beni enayi mi zannettin ha? Mal bu çocuk. Bunda bir zekat var ama yapmama gerek yok. Ne kızıyor ya, Allah Allah. Sen gelmiyorsun ya enayi. Bir de sende yük var bir de. Bir de gelmiş bana kızıyor ya. Ne yaptın kardeşim ya ha? Heh. Bunlar sevgili olmuşlar arkadaş. Hadi bir tam da gir. Bunlar niye girmiyor ya? Girsenize. Oğlum bak gelin. Şu içe girin ya, Allah Allah. Arkadaşlar bunlar mal mı ya? Vallahi yemeden. Aha, çaktırmayın. Ne yapıyor? Aha, öldürdüm ne güzel. Sıkıyorsan gel. Ha, enayi. Lan! Ya Allah cezanı. Neyse. Sonuçta kazanmış. Adam beni dolandırmış ya. Dolandırıcı.
Hayırlı olsun. Kit geldi. Ne yapacağız? Bir de dünyanın en güçlüsü. Baksana. Ha, hatta sizi üzerinize atıyor ve siz de ölüyorsunuz. Ne kadar kötü değil mi? 2 saattir çağırıp pusuyorum. Birisi gelmiyor. Neyse evet dediğinde çok yüklü olmayanı vurabilirim aslında. Yani çok güç küpeli olanları uzaktan vurabilirim aslında. Ha hatta bir de şu atış iyileştirici var ya işte. Ama aksesuarım ya o. Aha. Birisi üzerine atladı. Ya, kimse gelmiyor ya. Aha. Hadi gel gel. Ya oğlum yeter. Gel artık ya. Yeter. Gel artık buraya. Yeter. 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 Aha. Evet. Bir tane yerine kit geldi. Çok iyi bir şey. Evet. Ne oldu? Ha? Çocuğa bak. Sıkıyorsa ya. Bu ne ya? Enayi gibi oradayım ya. Aha evet arkadaşlar. Geçtirdi. Evet arkadaşlar Leon'u açıyoruz. Açtık yemin ederim. Aha. Yemin ederim açtık. İşte bu. Leon'u açtım sonunda çok şükür. Ve Leon'u istiyordum sen. Evet. Evet Leon'un hikayesi şu. Leon başkalarıyla takılmaktan pek hoşlanmadığı için görünmez olma yeteneği oldukça işine yarıyor. Sadece küçük kardeşi Nita ile iyi anlaşıyor. Allah Allah, öyle mi? Evet. Yeni bir gizemli bir karakter açıyoruz. Aa, dur ben bunu Mihat'a sorayım. Mihat! Sence burada hangisi iyi? Cin mi? Byron mu? Grey mi? Dog mu? Dog'muş. Valla benim kardeşim Dog dedi. Tamam ben de Dog seçtim. Evet arkadaşlar açtık gerçekten. İşte bu be. Kılar geldi. Kılar. Kılar. Kılar bu kılar oğlum. Bu da güzel bir şey arıyordu ama pek alma değmez.
İyi iyi. Bas bas. Ah. Güç küpem kalmadı. Aksesuar alanı korun yansıtıcı. Leon düşmanlarının kafasını karıştırmak için kendi kopyasını oluşturur. Güzel. Gizemli Lollipop. Leon takımının içinde saklanabileceği bir gizlenme alanı oluşturur ve Lollipop'un sağlığı zamanlar azalır. Allah Allah. Yani biz bunu tek hesaplaşma oynuyoruz. Biz de bunu da üçlü hesaplaşma falan oynuyoruz işte. Ama aslında ikisi de yarar aslında. Diğeri ise arkadaşlarını görünmezlik yapıyor takımlarını yani. O diye ya, hatta biz de hayalet oluyoruz biliyorsunuz aslında. Evet arkadaşlar, kralı açtık. Bu Leon'u maksimum için şu kupa, şu yolundan kupa biriktirmem lazım. Öyle beyefendi. Niye beyefendi dedim ki ben anlamadım, neyse. Bakın zaten Propes Plus var. İşte para yatırıyoruz biz para yatıramayız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, video bu kadar. Abone olup like atmışsınız. Hemen gidip abone olup like atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.